Evet çocuklar, şimdiki konumuzda bitkilerde büyüme ve gelişme demiş. Aslında üreme de var. Üremeyi söylemeyi unutmuş, buraya yazmayı unutmuş. Siz buraya bitkilerde üreme, büyüme ve gelişme diye başlık atın çocuklar. Şimdi çocuklar, bitkilerin eşeyli üreyeni de var, eşeysiz üreyeni de var. Eşeyli üreyen bitkiler çiçekli bitkilerdir. Yani bir bitkinin çiçeği varsa, tohumu varsa bu bitki mutlaka eşeyli ürüyordur. Yani aslında bitkinin üreme organı çiçeğidir. Ben bazen espri yaparım derste. Yani siz de gelecekte erkek öğrencilere söylüyorum. Evlendiğinizde eşiniz e, bana bir çiçek dahi almadım falan diye sitem ederse, karıcığım çiçek bitkinin üreme organı, bunu sana layık görür müyüm deyip işi içeriden böyle kıvırmaya çalışabilirsiniz. Ha, yerler mi bilmiyorum. Yemezler büyük ihtimalle ama yani gördüğünüz gibi çok bilmek bazen fayda da sağlıyor insanlara. O yüzden çiçekler bitkilerin üreme organıdır. Bunu da unutmayın. Şimdi ancak insanlar gibi, hayvanlar gibi değildir çiçekler. Yani tek bir üreme organına sahip değildir. Tek cinsiyetli değildir. Maşallah çift cinsiyetlidir onlar. Yani çiçeklerinde hem erkek üreme organı hem dişi üreme organı bulundururlar. Erkek üreme organı başçık ve sapçık dediğimiz şunlardır. Bunlarda polen vardır. Hani polen şudur. Bakın ben size şurada resmini göstereyim. Arının üzerinde var gördüğünüz gibi tozlar. Hatta satılıyor bu polen. Arının topladığı polen satılıyor. Balla falan karıştırılıp yeniliyor. Ya da bir çiçeği kokladığınız zaman burnunuza böyle sarı sarı kırmızı kırmızı tozlar yapışır ya. İşte o bitkinin nesidir biliyor musunuz çocuklar? Bitkinin spermidir. Polenin içerisinde bitkinin spermi bulunur. Yani erkek üreme hücreleri bulunur. Kim üretiyormuş bunu? Başçık dediğimiz kısım üretiyormuş. Bu başçığı tutan kısma ise sapçık deniyor gördüğünüz gibi. Ee, bunların ortasında bakın dişicik tepesi ve dişi organ bulunur. Dişi organın şeklini gördünüz mü? Neye benziyor? Armuda benziyor. Ve bu dişi organın tepesinde dişicik tepesi bulunur. İç kısmında ise yumurtaları üreten yumurtalık kısmı bulunur. Şimdi şu kısım ise taç yapraktır. Yani süslü püslü olur. Bir çiçeğin böyle bitkileri, yani bitki demeyelim de arı, böcek, kelebek gibi canlıları kendine çekmek için kullanır çiçek bunu aslında. Neden çekmek için kullanılır birazdan söyleyeceğiz döllenme olayında. Çanak yapraklar bulunur. Hani tomurcukken böyle yemyeşil kaplıdır ya, yemyeşil ve kapalıdır çiçek. İşte o kapalı olan dış kısmını saran yapraklar bu çanak yapraklardır. Bunlar fotosentez üretir. Fotosentez üretir demiyorum, fotosentez yapar. Yani besin üretirler. Çünkü yeşildirler.
Ve bitkiye dış tomurcuk halindeyken gelen dış çevreden gelen etkilere karşı korur. Şimdi çocuklar hemen çiçeği altta tutan çiçek tablası vardır. Bu çiçek tablası çiçeği tüm parçaların üstünde tutar. Yani altta demeyelim, üstünde tutar. Tamam. Ee, şimdi peki bunların görevlerini söyledik tek tek. İşte bu dedik arıları, kelebekleri çekiyor. Bu spermleri üretiyor. Polen e, başçık. Şu dişicik tepesi. Şimdi döllenme olayı nasıl meydana geliyor? Hemen onu anlatalım. Şimdi şuradaki polenler kendi dişicik tepesine de konabilir. Aynı türden başka bir çiçeğin dişicik tepesine de konabilir. Amaç döllenme nedir? Sperm yumurtanın içerisine girmesi. Şimdi aynı türden yan yana iki bitkinin e, olduğunu düşünelim. E, bitkiler hareket edemiyorlar. E, polen nasıl dişiciğin tepesine gelecek? Şimdi diğer bitkinin e, şu polenleri, başçıkta üretilen polenleri rüzgar, yağmur, arı, kelebek gibi etkilerle şu dişiciğin tepesine, dişicik tepesine konabilir. Dişicik tepesi normalde kapalıdır. Şu kanal kapalıdır. Ama kendi türünden bir e, polen buraya yapıştığı zaman bu kanal oluşmaya başlar. Bu kanal oluşur ve polen buradan içeri girer. Polenin içerisindeki sperm yumurtaların içerisine girerek döllenme olayını meydana getirir. Şimdi bu başlığı atıyoruz çocuklar. Şu şekli çiziyoruz. Şunları da yazıyoruz. Çünkü sınavlarda, sorularda hep bu şekil sorulur. Yani şu nedir, bu nedir, şu nedir, şu nedir, bu nedir, bu nedir diye tek tek sorulur. Ben mesela basitçe şöyle çizdim. Siz de defterinize buna benzer bir çizebilirsiniz. Bakın dişicik, dişicik demeyelim. Dişi organ, dişicik tepesi, işte başçık, sapçık, taç yaprak, bunları böyle boyayabilirsiniz. Çanak yaprak, bunları ye yeşile boyayacaksınız. Şimdi bir de çanakla tacı karıştırmamak için size bir yöntem söyleyeyim. Şimdi çocuklar çanak yani bir yemek, bir kralın yemek yediğini hayal edin. Kral yemek yerken kral çanaktan yemek yiyor. Çanak nerede? Aşağıda, masada. Peki kralın tacı nerede? Yukarıda. Bakın taç yaprak, çanak yaprak, çanak yaprak aşağıda, taç yaprak yukarıda. Hangisi aşağıda olandı? Yukarıdaki mi çanaktı? Aşağıdaki mi taçtı? Falan diye kafanız karışırsa taç, kralın tacı her zaman yukarıda bulunur. Çanak her zaman aşağıda bulunur derseniz aklınızda tutabilirsiniz. Bu şekilde de aklınızda kalır. Bu şekli çizdikten sonra çocuklar şunları da yazdıktan sonra şuraya geçeceksiniz ve bunların tek tek görevlerini burayı komple yazıyorsunuz çocuklar. Burada yazmayacağınız bir şey yok çünkü burası çok önemli. Bu kısmı komple yazıyorsunuz. Hepsini yazın lütfen. Geçiyoruz. Şimdi burada işte döllenme olayı nasıl meydana geliyor? Tozlaşma. Şimdi çocuklar hemen yine şu başlığı atalım. Şu başlığı atıyoruz.
Ve şu ilk satırı tozlaşma denire kadar yazıyoruz. Neymiş tozlaşma? Erkek organın başçığındaki polenlerin, çiçek tozları demek polen, aynı zamanda orada Türkçesini yazmış. Su, rüzgar, kuş, böcek, insan aracılığı ile dişi organın dişicik tepesine taşıması olayına tozlaşma denir. Peki nasıl taşıyor bu işte kelebek, böcekler falan? Yani su zaten su damlası, yağmur yağdığı zaman su damlası sıçrayabiliyor. Polene şurada göstereyim. Ee, baş çiçekteki polenlere çarpıp oradan sıçrayıp diğer e, bitkinin e, dişicik tepesine yapışabiliyor. Su, su bu şekilde tozlaşmaya sebep oluyor. E, rüzgar zaten tozlaşmada çok etkili. Rüzgar estiği zaman bu polenler havada uçuşur. Hatta biliyorsunuz bahar aylarında bitkilerin de artık böyle hani derler ya üreme mevsimi bitkilerin bahar ayları. Onlar da çok fazla polen ürettikleri için havada çok fazla polen bulunur ve bu da çoğu insanda alerji yapar. Mesela bende var, polen alerjisi var. Mayıs ayı gibi başlıyor bende polen alerjisi. Çoğunuzda da var bu. Gözleriniz kaşınıyor, burnunuz kaşınıyor. İşte bu polenler yapıyor bu e, burnunuzdaki kaşıntıyı. Şimdi rüzgarla dedik taşınıyor bir, e, bir bitkiden diğer bitkinin dişicik tepesine. E, arılar bu taç yapraklarına güzelliğine e, aldanıyorlar. Bir de çiçeğin içerisinde burada şekerli sıvılar var. Arı bu şekerli sıvıyı emmek için çiçekleri gezerken çiçeklerin polenleri de işte bu arının üstüne, başına, her tarafına bu bulaşıyor. Sonra, sonra bu arı başka bir çiçeğe gittiği zaman ne oluyor? O çiçeğin tepesine, dişicik tepesine dokunduğu zaman tozlaşma olayı meydana geliyor. Aynısını arı kuşu dediğimiz kuş yapıyor. Tamam mı? Kelebekler yapıyor. Yani bu çiçeklerde gezen böcekler bu şekilde tozlaşmaya sebep oluyor. Karşılıklı bir çıkar ilişkisi var aralarında. Çiçek yani bitki o çiçeğiyle ona şekerli su verirken arıya, arı da ne yapmış oluyor? Çiçeğin döllenmesini yani çiftleşmesini sağlamış oluyor. Şimdi çocuklar eğer çiçek tozlaşır da çiftleşirse yavrusu demeyelim de meyvesi ve tohumları çok kuvvetli oluyor. Mesela sera dediğimiz Antalya'da camla kaplı tarlalarda domatesler tozlaşma yapamıyor. Çünkü rüzgar yok, e, arı yok, kapalı bir ortam. E, tozlaşma yapamayınca domatesler verimsiz oluyor, lezzetsiz oluyor. Peki ne yapıyor çiftçi bunu verimli hale getirebilmek için? Arı bırakıyor seranın içerisine. Bu arılar çiçeklerde gezerken tozlaşmaya sebep oluyor ve domatesler daha verimli. Çünkü e, döllenmiş e, domates oluyor bunlar artık. Tohumları döllenmiş oluyor ve domatesler daha verimli oluyor. O yüzden domateslerin üzerinde arı logosu görürsünüz. Arılı domates diye geçen. Salkım domateslerdir bunlar genelde. Ve çoğu insan bunu bilmez. Arı, içinde arı olduğunu falan zanneder. İçinde arı falan yoktur. O arı sadece o seranın içerisindeki tozlaşmayı sağlayarak verimi artırmak için kullanılmıştır. Bunu da unutmayın.
Şimdi tozlaşmayı söyledik. Sonra ne yapacağız? Döllenmeli zigotu zaten daha önceden biliyorsunuz, yazmamıza gerek yok. Şurayı yazacağız. Embriyonun çimlenerek yeni bitkiyi oluşturması sırasında kullanacağı besin tohum kabuğuyla sarılarak tohum oluşturur. Şimdi çocuklar, embriyo ne? Embriyoyu göstermemiş kitabımız. Bakıyorum var mı? Embriyo işte e, bitkinin taslağı, yani küçük daha yavrusu, zigottan sonraki aşamayı da hatırlıyorsanız embriyo. Bu embriyonun etrafını besinle kaplıyor bitki ve tohuma dönüştürüyor. Peki neden besinle kaplıyor? Çünkü bitki e, daha bu tohum şey çıkarmadan, kök çıkarmadan, yaprak çıkarmadan fotosentez yapıp kendi besini üretemez. Yani fotosentez yapabilecek aşamaya gelene kadar enerjiye ihtiyaç duyuyor bitki ve bu enerjiyi de tohumun içerisinde sakladığı bu besinden kullanıyor. Şurayı yazıyorsunuz çocuklar. Tohum nedir? Tohum embriyonun besinde kaplanmış halidir. Bu besin de nerede kullanılıyormuş? Ee, daha yaprağı ve kökü olmadığı için, kendi besini üretemediği için yaprak ve kök çıkartana kadar duyduğu, ihtiyaç duyduğu enerjiyi nereden sağlıyormuş? Tohumun içerisindeki besinden sağlıyormuş. Tohumun etrafında bakın etli ve sulu bir kısımla kaplıyor bazı bitkiler. Her bitki değil tabii ki bunu yapan. Ve buna biz ne diyoruz? Meyve diyoruz. Tohumun etrafındaki, bunu da yazıyoruz çocuklar. Tohumun etrafındaki etli ve sulu kısma meyve denir. Peki ne işe yarar meyve? Meyveyi özellikle bitki hayvanlar yesin diye yapıyor. Neden? Şimdi keyif, keyif durduk yere al hayvan ye bunu diye yapmaz herhalde. Onun da bir menfaati var. Hayvan yediği zaman meyveyi tohumuyla birlikte yiyor. E, tohumuyla birlikte yediği zaman bu tohumların çoğu da böyle sindirilemeyecek şekilde düzenlenmiş bitkiler tarafından. Böyle etrafı bir kaplamayla kaplanmış ve kolay kolay sindirimde bozulmuyor, sindirilmiyor. Bu tohumlar hayvanın dışkısıyla yere düşüyor, toprağa düşüyor. E düşünsenize, yani tohumunu kilometrelerce bitki taşıtmış oluyor. Yani öyle olmasaydı ne olurdu? Bitki sadece dibine düşen yerde tekrar yeni bitkiler oluşurdu. Dağılamazdı tüm dünyaya istediği kadar. Ama bu sayede meyveyi yedirerek hayvana, hayvan da bu meyveyi dışkıyla kakasını yaparak attığı zaman kilometrelerce dünyanın etrafına ne yapmış oluyor? Taşımış oluyor. Böylelikle kendi tohumunu da taşıtmış oluyor. Tabi sadece meyve değil, bitkilerin çeşit çeşit tohum taşıma yöntemleri var. Helikoptere benzeyen, akasya ağacı da herhalde, helikoptere benzeyen tohumlar var. Yani böyle dönerek uçuyor. Uç, mesela kara hindiba diye bir bitki var çocuklar. Onun tohumları uçarak dağılıyor. Rüzgarla dağılıyor. Bazı pıtrak dediğimiz bitkilerin e, tohumları ise hayvanların kürklerine, mesela koyunların e, tüylerine yapışarak Taşıtıyor kendini. Yani ve bitkilerin bu tohumları taşıtmak için türlü türlü numaralar var. Bunlardan birisi de meyveymiş çocuklar. Şimdi bu bir bitkinin yaşam döngüsünü anlatıyor bakın burada. Ne var? Bitki tohum yani tozlaşma yapmış. Şuradan başlayayım. Ya döngüye nereden başlarsanız başlayın. Hiç fark etmez. Onun başlangıcı yoktur döngünün. İstediğiniz yerden başlayın. Mesela fidandan başlayalım. Fidan yani yavru bitki büyüyor, gelişiyor, ağaç oluyor, yetişkin ağaç oluyor, çiçek açıyor. Yani artık üreme yeteneğine kavuşuyor. Döllenme olayı meydana geliyor. Bu döllenme olayından sonra ne oluyor? İşte embriyo etrafını besinle kaplıyor. Tohum, tohumun da etrafını besinle kaplarsa meyve. E meyve tekrar toprağa düşüyor. Toprağa düştükten sonra eğer ortamda çimlenme için üç şart gerekli çocuklar. Bunları da yazabilirsiniz. Çimlenme için neler gerekli diye notlayıp yazabilirsiniz. Çoğu zaman çıkabiliyor bazen sorularda. Hava varsa, yani oksijen varsa, nem yani su varsa ve uygun bir sıcaklık varsa, uygun sıcaklık şart kışın mesela, o yüzden buğday çıkmaz. Sonbaharda buğday ekilir ama kışın çıkmaz. İlkbaharda çıkar. Sıcaklığı bekler, uygun sıcaklığı. Uygun sıcaklıkta varsa tohum çatlıyor. Ee, ne yapıyor arada? Depoladığı besinle neyi oluşturuyor? Mitoz bölünmeler geçirerek içerisindeki hücreler yaprak ve kök çıkartıyor. E, yaprak ve kök çıktıktan sonra artık bitki kendi besini kendisi üretebildiği için artık şu da zaten küçülüyor. Daha önce fasulye çimlendirirseniz görmüşsünüzdür fasulyenin çeneklerini buna. Bu çenekler gittikçe küçülür, içerisindeki besinler biter ve neye dönüşürler? Ee, yetişkin yavaş yavaş büyürler. Yani kendi e, bir besinlerini kendileri üretebilirler. Sonra tekrar böyle bu şekilde bakın ne yapıyor? Devam ediyor. Geçelim yeni konumuza. Hayvanlarda büyüme ve gelişme. Yine başlık atıyoruz. Hayvanlarda büyüme ve gelişme diyoruz. Doğada yaşayan ve hücreden meydana gelen tüm canlılar büyüme, gelişme ve üreme ve ölme ne demiş? Gelişme, üreme ve ölmesini içine alan sürece hayat döngüsü denir. Şu anlattığım şu işte hayat döngüsü bu. Bunun tanımını yazabilirsiniz. Hayat döngüsünün tanımını. Şu başlığı atıp şu ilk satırı, ilk iki satırı yazabilirsiniz. <clears throat> Hayvanlarda çeşit çeşit büyüme, üreme, gelişme var. Aslında bunu tabii beşinci sınıfta gördünüz siz. Ee, o yüzden burada çok detaylı anlatmamış kitabımız. Ee, ama ben size şöyle kısaca şöyle söyleyeyim. Şimdi çocuklar, bazı memeli canlılar, memeli hayvanlar var. Bakın memeli hayvanlar. Nedir memeli? Memesi olan hayvanlar. Yani memeleri var bunlar. Sütle besliyorlar. Yavrularına bakıyorlar yani. Mesela kuşlar. Kuşlar da yavrusuna bakar. Onlar annesi ne yapar? Yavrusuna ağzına yem verir falan. Yani yavru bakımı gözükür kuşlarda ve memelilerde. Mesela ee, bir de Embriyo gelişimine göre değişir hayvanlar. Mesela embriyo memelilerde nerede gelişir? Annenin karnında gelişir. Kuşlarda nerede gelişir? Anne karnında gelişmez. Dışarıda gelişir. Yumurtanın içerisinde gelişir, dışarıda. Değil mi? Döllenmesine göre değişir mesela hayvanlar. Suda yaşayan balık ve kurbağa gibi canlılar dış döllenme yapar. Erkek e, balık spermini bırakır. Dişi balık yumurtasını bırakır. E, suda spermler yüzebiliyor. Ne yapar? Spermler yüze yüze gider. Yumurtayı bulur. Yumurtanın içerisine girer. Milyonlarca yumurta bırakır. Çünkü yumurtanın çoğunu yer dışarıdaki başka canlılar. O yüzden üreme şansını artırabilmek için balıklar ve kurbağalar milyonlarca yumurta üretirler. Ama insanlarda, memelilerde buna gerek yoktur. Çünkü anne karnında olur döllenme olayı. O yüzden döllenme olayı anne karnı içinde olduğu için çok fazla yumurta üretmeye gerek yoktur. Ee, kuşlarda, memelilerde, sürüngenlerde e, anne karnında olduğu için döllenme çok fazla yumurtaya gerek yoktur ve e, memelilerde embriyo annenin karnında gelişirken kuşlarda ve sürüngenlerde yumurtada, yani dış ortamda gelişir. Yavrularına kim bakıyordu? Kuşlar ve memeliler yavrularına bakıyordu. Yani ben size şu anda beşinci sınıf konusunu tekrar etmiş oldum, hatırlarsınız diye. <clears throat> Köpeklerin yaşam döngüsünden bahsetmiş. Buna gerek yok. Ha, ben size bir de şeyi unuttum. Ergenlik e, insan üremesinde. İnsan üremesinde ergenlik. Şimdi çocuklar e, onu anlatmayı unuttum size insan üremesinde. Ergenlikte artık canlı üreme hücreleri üretebilecek yapıya sahiptir. Yani mesela insan için, erkek için testislerde sperm üretimi başlar ergenlikte. Kadınlarda yumurtalıkta yumurta üretimi başlar ergenlikte. Yani ergenlikle başlar artık üreme yeteneğine kavuşur. Yetişkinlikte artık tabii ki üreme yeteneğine sahiptir insanlar. Yaşlandıkları zaman kadınlarda mesela, kadın, yine insanlardan bahsediyoruz. Kadınlarda belli bir yaştan sonra, özellikle elli yaşından sonra yumurta üretimi durur. Buna menopoz denir. Yani artık o kadın üreme yeteneğini kaybetmiştir. E, menopoza girince hormonları değişir kadınların. İşte çok sıcak falan hissederler etrafı. Buna menopoz denir. Yani kadınlarda ergenlikte başlıyor yumurta üretimi, menopozda bitiyor. Erkeklerde ise yine ergenlikte başlıyor. Andropoz denir erkeklerde buna. Onlarınki biraz daha geçtir. yetmiş seksen yaşına kadar devam eder üreme yetenekleri. Bunu da eksik bilgiyi, unuttuğum bir şeyi tamamlamış olduk. Burada çok da önemli bir şey yok. Köpeğin yaşam döngüsünden örnek vermiş. Bitki ve hayvanlarda büyüme ve gelişimi etkileyen faktörler. Yani şimdi büyüme ve gelişmeniz ne etkiler? Biz şimdi insanlar da hayvanlara giriyor. Yeterli ve dengeli beslenme. Anne babadan aktarılan genler demiş. Salgılanan çeşitli hormonlar, yaşam koşulları, iklim şartları, çevreye uyum kabiliyeti, adaptasyon. Adaptasyonu seneye öğreneceksiniz. Çevreye uyum kabiliyeti demek.
Ya sonra birden tekrar şeye geçmiş kitabımız. Tohumdaki embriyon uygun şartlarda bitkinin kök gövde yaprak kısmını oluşturması başına çimlenmeleri ve benim biraz önce anlattığım çimlenme için neler gerekli onu söylemiş. Ben size zaten bunları anlattım. Onları yazarsanız şurada yazıyordu. Göstermiştim. Çimlenme için hava, nem, su, sıcaklık gerekir. Bunu not deyip burada bu yere yazın. Meyvenin sonuna yazabilirsiniz mesela. Şu kısım sayfa iki yüz kırk, iki yüz, pardon iki yüz bir ödeviniz. Şurayı okuyabilirsiniz canlı bakımını. Yine şurayı okuyabilirsiniz köpeğin yaşam döngüsünü. Buraları okuyun çocuklar kitabınızdan. Şu ödevini mutlaka yapın, neler öğrendiği. Bakın bunların hepsi ödev. Sayfa kaçmış? Yazmıyor. iki yüz ikiymiş. iki yüz iki. Şurada yazıyor. iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş. Hepsi ödev. Üniteyi bitirdi çocuklar. Üreme, üreme ünitesi bitti. Hatta bununla ilgili size aldırdığımız o kitap, test kitabınızdaki tüm testleri yapabilirsiniz. Üreme ünitesi ile ilgili. Canlılarda üreme, büyüme ve gelişme altıncı ünite ile ilgili Ata Yayıncılık'taki tüm testleri de yapabilirsiniz. İsteyen olarak. Zorunlu değil. İnternette de var. Ee, bundan sonra da yeni üniteye geçeceğiz inşallah. Bir dahaki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.